Merhabalar canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yepyeni bir günden hepinize yine merhaba diyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, kaç günden beri epey bir yoğundum. Her şey üst üste geldi. Yani bayağı işler güçler birikti ve yoğun bir şekildeydi. O yüzden videoları yetiştiremedim. Çünkü kendi birebir özel seanslarım olsun çok yoğun geçiyor gerçekten. Ee, şimdi aklınızdaki kişiler için bir tekrardan bakacağız. Bugün anın enerjisinde aklınızdaki kişiler ne durumda, nasıllar diye. Şöyle bir onların genel gidişatlarına bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi ne durumdaymış. Genel bir enerjilerine bakacağım zaten şimdilik. Bakalım neler söyleyecek bize. Şöyle bir andaki enerjilerine bakalım. Şimdi aklınızdaki kişilere baktığım zaman aklınızdaki kişiler e, şunu söylüyorlar. Epey bir hayli canınızı e, yakmış bu aklınızdaki kişiler ve kendileri de bunun farkındalar. Yani e, o kadar sizin bu ilişkide e, yıpratıldığınızdan e, ve ne kadar üzüldüğünüzden adları kadar eminler ki şimdi de sizlere gelecek hani yüzleri yok. Hani birazcık sizden eylem beklemişler. Acaba her şeye rağmen yine gelir misin? Yine bir adım atabilir misin diye. Bir nabzınızı da yoklamışlar yani bu süreçte. Ama beklemiş beklemiş, hani bekledikçe sizin ilişkiniz daha da kötüye gitmiş. Daha da her şey sarpa sarmaya başlamış. O yüzden o da diyor ki şimdi benim diyor kafamın içerisinde böyle soru işaretleri var. Acaba hani diyor ben mi adım atsam sen mi, e, senden mi beklesem? Ama diyor ben seni beklediğim, beklediğim müddetçe bu ilişki yıkılacak ve hiçbir e, arpa boyu yol gidemeyecek diyor yani. Hiçbir şekilde ilerleyemeyeceğinin farkında. O yüzden o da diyor ki hani senden eylem beklemek yerine aslında eylem yapan taraf diyor hani ben olmalıyım. O yüzden şu anda e, tüm sınırlarına rağmen, tüm engellerine rağmen böyle bir şey yapmak istiyor. Yani e, gelip bir şeyleri toparlamak gibi bir niyeti var. Bir şeyler toparlandıktan sonra e, ancak e, size gelebileceğinden bahsediyor. Çünkü o kadar çok şeyleri e, yerle bir etmiş ki çok fazla bu ilişki zarar görmeye başlamış. Çok fazla yani yaralar almışsınız. O da diyor ki hani ben geleceğim, bir an evvel bu aramızdaki diyor sorunları çözüme kavuşturacağım. Çünkü aklınızdaki kişiler çok fazla bekleme enerjisindelermiş. Bekledikçe de bu ilişkide yani bu ilişki ilerlemiyor, bilakis daha da tıkanmaya başlıyor. O da diyor ki o zaman ben diyor bir an evvel geleceğim. Hani şimdiye kadar senden eylem bekliyordum ya, yok diyor artık ben kendim eyleme geçeceğim. Aslında şimdiye kadar çoktan geçmesi lazımmış bu kişi ama şimdiye kadar eyleme geçmemiş. Niye geçmemiş derseniz, Çünkü diyor ki ben seninle bir başka bir şey arasında sıkıştım kaldım. İkilemlerim vardı. Daha tem, tam diyor hani böyle kendi kafamın içerisindeki soru işaretlerini diyor giderememiştim. O yüzden diyor yani ben daha kendimden emin değilken bu kadar ikilemler içerisindeyken sana gelemedim diyor. Yani aklınızdaki kişiler başka başka olasılıkların peşine de düşmüşler. Hayatlarında başkaları da varmış ve e, bunun onlara hiçbir kar getirmediğini fark etmeye başlamışlar. O yüzden de diyor ki ben çok üzülüyorum. Evet yıkıldık ve hala yıkılmaya devam eden bir ilişkimiz var. Ama ben bir cesarete geleceğim, her şeyi toparlayacağım dediği bir süreç var burada. Birazcık sizin anlayışınıza sığınıyor aklınızdaki kişiler. Yani çok üzüntü içerisindeler, çok üzülüyorlar. Aranızda zaten kıyametler kopmuş. Kişi zaten bunun farkında ve bilincinde. Bunun ustalığına da ulaşmış yani. Aranızda olan biten her şeyin farkında. Hani siz zannetmeyin aa her şeyi yaptı işte e, sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Hayır, o hiçbir şey olmamış gibi davranabilir ama siz şunu bilin ki aklınızdaki kişiler her ne yapıyorsa gayet net bir şekilde, bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Yani burada tamamıyla biraz da kendi egoları çalıştığı için, kendi egoları devrede olduğu için çok fazla böyle bekleme enerjisine girmişler zaten. Ama şimdi diyor ki yani şimdiden sonra ben seninle ahenk ve uyum içerisinde olmak istiyorum dediği bir süreç var. Bir devam bakalım başka neler söyleyecek aklınızdaki kişiler. Ama şu bir gerçek, şimdiye kadar çok fazla beklemiş. Yani çok fazla böyle bir şeylerin üstüne düşmemiş. Niye diyorum? Çünkü hayatında başka bir partner var olduğu için. Yani hayatında diğer partnerin olması sebebiyle şimdiye kadar çok fazla bir şey yapmamış. Sizinle ego çatışmaları devam etmiş. Sizi diğer insanla kıyaslamış. Hayatındaki diğer insanlarla sizi aynı kefeye koymaya çalışmış. Ve koydukça da boşu boşuna ego çalıştırdığının farkına ve kendine öfkeli şu anda da. İyileşmek istiyor evet, yani iyileşip olgunlaşmaktan başka çaresi kalmamış zaten. Bu şekilde devam ederse bu ilişki hiç de fazla yani ilerleyemez, tıkanır gider. Yani o da bunun farkında. Yani bu ilişkide hiçbir şey yapmadığı müddetçe bu ilişkinin tıkanacağından çok fazla adı kadar emin zaten. Yani bu ilişki kurtarılacaksa şöyle söyleyeyim, yani aklınızdaki kişilerin gelip kurtarması lazım. Siz bir şey yapmayacaksınız. Onlar gelecek, kendileri bu yaptıkları yanlışların, hataların telafilerini kendileri sağlayacak. Başka türlü bu ilişki ilerlemez arkadaşlar. Onlara birazcık şans vermeniz lazım. Onlar da bu ilişki için biraz emek göstermeleri lazım. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki hani ben diyor seni mutlu edecek insan ben olmalıyım. Senin hayatındaki insan ben olmalıyım. Geleceğim, seninle güzel zamanlar geçireceğiz. Birlikte hani birlik ve beraberlik içerisinde olacağız. Birlikte hareket edeceğiz. Yani bir tim gibi olacağız diyor yani resmen. Her ne oluyorsa yani birlikte ortak bir şekilde kararlar alalım, birlikte hareket edelim, birlikte harekete geçelim. Daha böyle ilişkimiz için somut kararlar verelim dediği bir e, durum söz konusu. Çünkü aklınızdaki kişiler şunun çok net bir şekilde farkındalar. Yani hayatlarında zaten e, üçüncü bir partner var. Bu şekilde e, Çok fazla bu ilişki ilerlemez. Aklınızdaki kişiler bunun bilincindeler. Yani üçüncü kişinin biraz aradan çekilmesi şart. Yani aklınızdaki kişinin de üçüncü kişiyi kendi elleriyle aradan çekmesi çok önemli bir şey. Çünkü çok fazla size haksızlıklar yapıyor. Bu haksızlıkları yapmasının altındaki en büyük sebep de üçüncü kişinin var olması zaten. Üçüncü kişinin varlığı sebebiyle bir sürü haksızlıklar yapmış. Çünkü niye? Çünkü arkası sağlam. O yüzden size geldiği zaman haksızlık yapıyor. İşte hani diyor ki sen bana uy, ben sana uymam. Da bu şekilde ilişki ilerlemez arkadaşlar. İlişki çift taraflı işleyen bir şeydir. Yani tek tarafa düşerse ilişkinin modeli, orada çok fazla alma verme dengesi bozulur ve bütün dengeniz alaşağı olur. Şimdi aklınızdaki kişi de bunun net bir şekilde farkında. Hani diyor ki yani ben çok fazla böyle bir koltukta iki karpuz taşımaya çalıştım. Hani beni böyle diyor kabul et dedim sana. Ama senin beni böyle bu şekilde kabul etmeyeceğini çok net bir şekilde farkındayım diyor. Çünkü yani e, ne kadar çok kendinizden verirseniz o kadar çok her şeyi yüzünüze gözünüze bulaştırırsınız arkadaşlar. Emek vermek zorunda partneriniz. Yani baştan bunun yolu da kurallarınızı çizmek. Canı isterse, işine gelirse beyefendi veya hanımefendi gelsin size uyum sağlasın. Canı istemiyorsa taksın sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Kimse kimsenin nazını niyazını çekemez. Yani devir öyle bir devir ki biri gider bin tanesi gelir. Bu kadar kişileri hayatınızın merkezine almayın. Kim olursa olsun. İster geçmişten getirdiğiniz olsun, ister gelecekten gelen insanlar olsun. Sizi yoran insanları asla hayatınızda böyle sırtınızda yük gibi taşımayın. Gerek yok. Bir insan sizi yıpratmaya başladıysa hemen kendinizi oradan gerisin geriye çekmeye başlayın. Yani bu ilişkinin ardına e, düşmemeye başlayın arkadaşlar. Çünkü sizi yıpratan bir ilişkide siz hala üstüne üstüne giderseniz o ilişkiden kesinlikle zarar görmeye başlarsınız. Çünkü burada sizin yapabileceğiniz bir şey kalmamış. Aklınızdaki kişi bu saatten sonra emek vermek zorunda. Başka türlüsü olmaz. Çok net söyleyeyim. Yani bu arada üçüncü kişileri araya kattığı müddetçe yani daha bu ilişki çok e, hani derler ya, daha bu hamur çok su kaldırır. Yani e, daha nice olaylar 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 yaşatır. Yani üçüncü kişiler arada olduğu müddetçe, çıkmadığı müddetçe bu ilişkide çok fazla entrika olur, çok fazla fedakarlık olur ve bunun sonucu da aldatmaya gider. Yani sürekli aldatılırsınız. Üçüncü kişilere izin vermeyeceksiniz. Baştan diyeceksiniz. Üçüncü kişi varsa ben yokum. Yani tavrınızı çok net bir şekilde koyun arkadaşlar. Üçüncü kişiyi hayatından çıkaramıyorsa demek ki o taraf sizden daha değerlidir. O zaman sizin gitme zamanınız gelmiştir. Yani o zaman ayrılık çanları çalmaya başlıyordur zaten. Hani diyeceksiniz ya ben ya o. İşine gelirse, işine gelmiyorsa herkes kendi yoluna. iki iki daha dört arkadaşlar. Uzatmaya, korkmaya hiç gerek yok. Cesur olun biraz. Korktuğunuz her şeyi kaybetmeye mahkum kalırsınız. Korkmayacaksınız, cesur olacaksınız. Yani canı isteyen gelsin, emek versin. Canı istemeyen de hani kendisi bilir zaten.
Şöyle bir bakayım. Şimdi ben de biraz bu ara yoğun olduğum için çok fazla videolar çekemedim. O yüzden çok fazla yani özelden de mesajlar gönderdiniz. Teşekkür ederim. Videolar gelmeyecek mi diye. Gelecek ama biraz benim yoğunluğum vardı arkadaşlar. Çünkü çok yoğun seanslarım oluyor. Kendi özel birebir işlerim de oluyor. Tabii ki hepsi üst üste bindiği zaman bunların her birisi zaman istiyor. Yani ben de emek vererek hani işimi yapmayı seviyorum. Baştan sağma iş yapmayı sevmiyorum o yüzden. Hani bir şey ya tam olsun ya da hiç olmasın, azıcık daha beklesin, demlensin diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar yani e, güzel bir açılım olmasını istediğim için, sizin de işinize yarayan bir şey olmasını istediğim için net bir şekilde yani şu anda geliyorum size her şeyi anlatıyorum. Belki dedim hani biraz enerjiler değişir, iyi olur. E, çünkü sizin de bazen uzaklaşmanız gerekir. Sürekli aynı şeyin üstüne yoğunlaşırsanız o da iyi değil. Bazen hani tarottan da kendi kafanızı uzaklaştırmak iyi gelir aslında. Ama biliyorum şimdi hepiniz merak ediyorsunuz. Haber alamıyorsunuz. Haber alsanız bile bu ilişki ne olur, nereye gider? Bir e, insana yani böyle bir merak geliyor haliyle. İster istemez elinizde değil biliyorum. Hani bunu çoğu defa dile getiriyorsunuz. Çünkü orada aşırı bağlandığınız için, aşırı kendinizden verdiğiniz için çok fazla merak ediyorsunuz. İnsan emek verdiği şeye e, çok kıymet verir. İnsanın emek verdiği şeyler hep daha değerlidir. O yüzden sizler de değerli olmak istiyorsanız insanların gözünde değer vermelerini sağlayın. Size değer vermeyen insanlar, sizin için emek vermeyen insanlar sizi değerli yapmazlar. Sizin değerinizden değer çalarlar ama sizi yani eksiltirler ama yüceltmezler. Sizi yükselten, size emek veren insanlarla ömrünüzü geçirmek daha iyi olur. Yani bu nacizane hani benim bir sizlere dost tavsiyem. Ama tabii yine istediğiniz şekilde ilerleyebilirsiniz. Hayat sizin, bir şey diyemem. Çünkü herkesin kendi düşüncesi vardır. Kendine ait bir dünyası vardır. Bazen evdeki hesaplar çarşıya uymayabilir. Veya o an ilişkide gözünüzün önünü göremeyebilirsiniz. Bunlar çok normal arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişiler e, hem hayatındaki o üçüncü kişiyi hem de sizi böyle çok fazla kontrol altına almaya çalışmışlar. O yüzden şimdiye kadar hani size varlık içinde yokluk yaşatmışlar. Çok büyük tembellikler yapmışlar. Zaten kişi bunun farkında ve bilincinde. O yüzden de diyor ki ben sana yoğunlaştım. Seninle alakalı gelecek planları, hayalleri içerisine girdim. Geleceğim, her şeyi seninle paylaşacağım. Geçmiş geçmişte kalsın. Seninle tamam olduğumu, seninle bütünleştiğimin ben farkındayım. Zaten kader de beni bu yöne doğru ilerletiyor dediği bir süreç var. Yani kader de diyor ki siz hani buluşun, bir araya gelin. Zaten kişi bunun farkında ve bilincinde. Yani kadersel olarak da e, gittiği her yol aklınızdaki kişileri tekrardan size doğru çıkartıyor. Canları istesin ya da istemesin. Emek vermek zorunda. Emek vermezse bu yol bir yerde tıkanır ona. O yüzden geliyorsa yani tam gelsin, gelmiyorsa kendi bilir arkadaşlar. Bırakın yani sizin için birazcık emek versin aklınızdaki kişiler. Emek vermezlerse sizi değersizleştirmeye başlarlar, sizi basitleştirmeye başlarlar. Bu da iyi değil sizin için. Kendi değerinizi kendiniz belirlersiniz. Gittiğiniz her ortamda.
Şöyle bir devam bakalım. Başka neler söylemek istiyor sizinki. Yani şu güzel aklınızdaki kişi diyor ki ben şimdiye kadar kendi alışkanlıklarımdan, kendi konfor alanımdan çıkmadım, kendimden ödün vermedim. Ama seninle de her şeye rağmen iletişimde kalmayı seçtim. Yani tüm e, alışkanlıklarına rağmen, tüm konfor alanına rağmen hem sizi kaybetmek istememiş, hem kendi konfor alanını kaybetmek istememiş. Bu sebepten dolayı türlü türlü haksızlıklar yapmış, türlü türlü mahcubiyetler içine girmiş, türlü türlü pişmanlıklar içerisine girmiş bir aklınızdaki kişiyi ben görüyorum şu anda. Kendine olan özgüveni geri, yani an gelmiş azalmış, an gelmiş yükselmiş ama şu anda tekrardan özgüveni tama, tavan yapmış durumda. Hani diyor ki ben geleceğim, tüm yaptığım haksızlıklara rağmen kendime özgüvenim var. Geleceğim, bu ilişkiyi toparlayacağım dediği bir süreç var. Yani işle alakalı olsun, gerek kendi özel hayatındaki o duygu karmaşaları olsun veya parasal e, parasal durumlarla alakalı duygu karmaşaları olsun. Yani duygu karmaşası her neyse, kişi şu anda bu e, yaptığı yanlışın, bu duygu karmaşasının ona hiçbir şey getirmediğini farkında ve gerçekten çok büyük bir pişmanlık içerisine girmiş. Yani diyor ki ben hayatımdaki o üçüncü kişiyi temizleyeceğim. O üçüncü kişi ister hani böyle iş yerinden olsun, ister kendi özel hayatından olsun, ister parayla alakalı iş ortaklığı yaptığı, ortaklık e, yürüttüğü bir insan olsun. O kişiyi hayatından çekip çıkartmak istiyor. Yani öyle bir işle alakalı durumu yoksa belki bu üçüncü kişi iş yerinden olabilir, işle bağlantılı tanışmış olabilirler. Ama o kişi geldiği gibi tekrardan aklınızdaki kişinin hayatından çıkacakmış. Kartlar bunu böyle söylüyor. Ama yine de bir bakalım aklınızdaki kişi o üçüncü kişiyi gerçekten hayatından çıkartabilecek mi? Şöyle bir bakacağım. O üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi ne yaşar diye. Ya şöyle bir şey var. O sizin aranıza giren üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi gerçekten çok seviyor ama aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor artık ona taviz vermem, kendimden vermem diyor. Ve bunu çok net bir şekilde söylüyor. Aklınızdaki kişi orada da çok fazla bahanelerin arkasına sığınmış. Çok fazla o üçüncü kişiye de haksızlıklar yapmış ama üçüncü kişi her şeyi sineye çekmiş. Ve yani aklınızdaki kişinin hayatında bir sürü milyon tane kadın veya erkek olduğunu bilmesine rağmen, aklınızdaki kişinin flörtöz olduğunu bilmesine rağmen, hani elle tutulur gözle görülür ona hiçbir şey vaat etmemesine rağmen üçüncü kişi aklınızdaki kişinin peşinden koşmaya devam etmiş ama sonuç geldiği yer tamamıyla yani e, yok oluş, ölüm kartını verdi. Zaten her ölüm yeni bir başlangıçtır. Bunu unutmayın. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben o tarafı öldürüyorum, üçüncü kişiyi öldürüp bitiriyorum, yok ediyorum. Yepyeni sayfa açıyorum hayatına, yepyeni bir başlangıç yapıyorum ama üçüncü kişinin olmadığı bir başlangıç.
Yani yaptığı, yapacağı yepyeni o başlangıçta üçüncü kişi artık olmayacak. Tamamıyla aklınızdaki kişi diyor ki ben sevdiğim, istediğim, değer verdiğim tarafa doğru yepyeni bir sayfa açacağım. O üçüncü kişiyi hayatımda artık istemiyorum dediği bir zaman dilimine girmiş. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.